Atatürk gülümsedi. Atatürk gülümsedi öğretmenim. Siz sınıfa girince dağıldı kara bulutlar, açıldı gonca. Baktı ki okul yenidir, siz yenisiniz, düşünceler yeni. Atatürk gülümsedi öğretmenim, saklayamadı sevincini.
Baktı ki gençsiniz, bilgili, eğitiyorsunuz yolun yönetimince. Atatürk gülümsedi öğretmenim, sevindi onca. Baktı ki karışmış aramıza, çiziyorsunuz yolu. Atatürk gülümsedi öğretmenim, gözleri dolu dolu.
Anlaşılan bütün yaz Atatürk gözünü kırpmamış. Çünkü boşmuş sıralar, çünkü harf okumamış. Ama baktı ki gün doğmuş, bir koşu varmış okula. Özlemle açılmış kitaplar, bir iştah kızı oğlanda.
Baktı ki zil çalmış, sınıfa girmişsiniz. Bütün bakışlar sizde. Günaydın demiş, derse başlıyorsunuz sımsıcak bir sevgi gözlerinde. Baktı ki Türkiye'si, Türkiye'miz aydınlık ufuklara yürüyor hızla. Atatürk gülümsedi öğretmenim kürsüde kendini görünce.